Samsun'da denizde yüzerken boğulma tehlikesi geçiren genç vatandaşlar tarafından sudan çıkartılıp baygın halde hastaneye kaldırıldı. Olay Samsun'un Atakum ilçesi Denizevleri Mahallesi Adnan Menderes Bulvarı sahilinde meydana geldi. Serinlemek için girdiği Karadeniz'de boğulma tehlikesi geçiren kimliği belirsiz genç vatandaşlar tarafından baygın halde sudan çıkartıldı. İlk müdahalesi sahilde yapılan genç ambulansla hastaneye kaldırıldı. Gencin hayati tehlikesinin bulunduğu öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Adam biz çıkardık da sen yakındın çıkardın. Can kurtaran nereden bilsin?
Bir sahilde bir kargaşa oldu. Daha sonra bir çocuğun boğulduğunu gördüm. Yani boğulma tehlikesi geçirdiğini. 2-3 arkadaş ulaşmaya çalıştı. Mesafe uzak olmamasına rağmen dalgalardan dolayı ulaşamadılar. Daha sonra çıkardılar denizden. O arada ambulans geldi, müdahale etti ama ilk müdahaleyi çıkardıkları anda yaptılar. Bir sağlık memuru vardı sanırım. Daha sonra ambulansla aldılar ama şuuru kapalıydı.